Öncelikle K V K K onay işlemleriniz için onaysis S M S onay sistemini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Onaysis S M S onay sistemi kişisel verileri koruma kanunu gereği alınması gereken rıza onaylarını daha hızlı, pratik ve güvenilir olarak alabilmenizi sağlayan ve yerli olarak geliştirilen ve Türkiye lokasyonlu çalışan bir sistemdir. Onaysis kullanım için cep telefonunuzu, bilgisayarlarınızı veya tabletlerinizi kullanabilir ve onay işlemlerinizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şimdi onaysis giriş ekranında firma kodunuzu, kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacaktır. Giriş ekranında aylık olarak onay alınan rıza metinleri, kayıtlı kişi sayısı, onaylı ve onaysız metinler, kalan S M S kontör ve hizmet bitimi süreniz yer almaktadır. Ayrıca hizmet sürenizin bitimine az bir süre kaldığında veya kontörünüzün bitmesi durumunda süreyi uzat diyerek sizlere uygun paketi satın alarak hizmet alımına devam edebilirsiniz. Onaysis S M S onay sisteminde onay almak oldukça kolaydır. Ekranın sağ üstte yer alan hemen onay al butonuna tıklayarak veya solda yer alan onay al düğmesine tıklayarak işleme başlayabilirsiniz. Karşımıza dört aşamadan oluşan onay alma işlemi başlamış olduğunu görüyorsunuz. Hemen telefon numarasını sıfır olmadan yazalım ve kişiyi kontrol et diyelim. Evet, gördüğünüz üzere bu numara daha önce kayıt edilmediği için yeni bir kayıt oluşturmamız gerekmektedir. Şimdi kişinin adını soyadını yazarak T C kimlik ilk altı no veya H E S kodu ol-, alıp almamakta serbestsiniz. Evet, şimdi kategoriyi seçelim. Eğer gelen kişi müşteri, personel, tedarik satıcı, stajyer, ziyaretçi ve diğerse ilgili olan seçeneği seçiniz. Biz buradan ziyaretçiyi seçerek işlemimize devam ediyoruz. Ve şimdi sağ tarafta daha önceden onaysis yetkililerine bildirdiğiniz ve yetkililer tarafından firmanıza özel olarak tanımlanan S M S metinlerinden rızasını veya bilgisini vermek istediğiniz S M S metnini veya metinlerini seçiniz. Birden fazla seçim yapabilirsiniz. Bizler şimdi burada ziyaretçi olarak girdiğimiz için kişi ilgili aydınlatma metinlerini seçeceğiz. Seçim yaptıktan sonra kaydet ve S M S göndere tıklıyoruz.
Ekranda da görüldüğü üzere son gönderdiğiniz metin sizlerde görülmektedir. Bu aşamada aslında üç çeşit onay seçeneğiyle onay alabiliyoruz. Birincisi, karşı tarafa giden doğrulama kodunu alarak ilgili alana kodu giriniz ve onayla düğmesini tıklayarak onay işlemini tamamlayabilirsiniz. İkinci olarak ise eğer S M S gönderdiğiniz halde S M S ulaşmamış ise doğrulama kodunu yazdığınız alanın sağ tarafında yer alan simgeye tıklayarak ön izlemesini de gördüğünüz S M S ulaşmaması durumunda K V K K izin formunu yazdırarak ilgili kişiden ıslak imzasıyla birlikte onay kodunu alarak onay işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Üçüncü olarak ise ilgili kişiye gönderdiğiniz S M S'te yer alan metinde otomatik olarak sistem tarafından oluşturulan linklere tıklayarak tek bir seferde tamamına onay alması için açılan ekranda gerekli yönlendirmeyi yaparak en altta yer alan onayla düğmesine tıklatmasını sağlayarak da onay işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz sırayla üç seçeneği de birlikte uygulayalım. Birinci seçenek olan S M S kodunu karşı taraftan alıyoruz ve ilgili alana yazarak onayını alıyoruz. Evet, onayla tıklayarak gördüğünüz gibi onay işlemi tamamlanmıştır. Şimdi ikinci seçenekte yer alan onay işlemini yapabilmek için tekrar onay al tıklıyoruz. Ve ikinci seçenek ile S M S gitmediğini varsayarak yazıcı simgesine tıklayarak S M S ulaşmama durumunda ilgili K V K K rıza formunu tıklayarak indiriyoruz. Ve ıslak imzasını alarak kodu ilgili ekrana yazarak yine onay işlemini gerçekleştiriyoruz. Görüldüğü üzere ilgili formda onay alan firma, onay veren kişi ve onay tarihi ve mesajı ve doğrulama kodunu görüyoruz. Kodu müşterimizden aldığımızı varsayarak elli iki doksan iki yazarak tekrar onayla diyoruz ve onay işlemi yine başarıyla gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi üçüncü seçeneği gerçekleştirmek üzere yine numarayı yazıyoruz ve kontrol et dediğimizde şimdi ise müşterinin kendisinin onay işlemini tamamlaması için yönlendiriyoruz. Ve ekranda da görüldüğü üzere onay işlemini kendi cep telefonundan ilgili linklere tıklayarak onaylatıyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere K V K K onay işleminiz gerçekleştirilmiştir. Şimdi dilerseniz kişi listesine tıklayarak kişinin aldığımız onay geçmişini görelim. Evet. Gördüğünüz gibi S M S ile onaylandı ve web üzerinden kendi onayladığı şeklinde onay geçmişini görüntüleyebiliyoruz. Daha sonrasında aynı kişi yeniden gelmesi halinden şimdi de yine hızlı onay al diyoruz. Ve görüldüğü üzere daha önce kayıtlı olduğu ve alınan onayları göreceksiniz. Eğer almanız gereken onaylar zaten alınmışsa sorun yok demektir. Ancak sonrasında yine bir onay metni veya rıza metni hazırlamış ve yeniden onay almanız gerekiyor ise daha önce belirttiğimiz onay işlem aşamalarını yeniden yaparak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. K V K K rıza onay işleminiz tamamlanmış ve bu şekilde ıslak imzaya gerek kalmadan zorunluluğu yerine getirmiş oldunuz.